Jota. Zınk zınk. Aa, öldü. B-Lobby pushladı Wicadia. Burada Temple'da bir fight olduğu için Jota. Burada trade var. Wicadia B-side'de tek kaldı şu anda. üç kişi üstüne geliyor şimdi Wicadia'nın. Burada olabildiğince kill çıkarması gerekirken düştü. Mayer C T'de sudan gelen Woxic var. Snap bir ses yaptı. Wow. Mayer tek. bir versus üç. Molotov'larla B'yi burada Cave tarafını temizledi N I P ve böylelikle B'ye girerek ikinci roundu aldı. Full Eco'yuz. beş mid oynadık burada. Arroz Dodge'u yakaladık. Yerdeki keleş var ama Cave'den bir savunma var. O yüzden o keleşi alamayacağız. Mid'e doğru ilerlemek istedik. Wrinkle'ı yakaladık. iki kill birden. Eko'da güzel bir sonuç. Gerçi save'leyebilir iki sıfır. xantares yakalandı. Mayer bir versus ikiye getirdi durumu. Bakalım save'leyebilecek mi? üç kill bu arada çok iyi. Full Eco. Az daha onu da vuruyordu ha. İyi eko geçirdi bizimkiler.
Dostlarım, bu videonun sponsoru C S G O Skins. C S G O Skins'te ücretsiz günlük kasalar açabilir, her ay birbirinden farklı etkinliklerle topladığınız puanlarla skinler elde edebilirsiniz. Ayrıca kasa savaşlarında bildiğimiz klasik kasa savaşlarından farklı olarak birlikte ortak kasalar açabilir ve çıkan ödülleri eşit şekilde paylaşabilirsiniz. Son olarak kripto, kredi kartı ve kendi envanteriniz ile ödeme seçeneklerinin yanı sıra MeySyu promosyon kodunu kullanarak elli sent bakiye ve yüzde on bakiye bonusundan faydalanmayı unutmayın. Referans linkini açıklamaya bırakıyorum. Hoşça kalın.
Bu arada mid kontrolünü verdiğimiz için hemen B'ye bir temizleme yaptık. İki tane flash'la birlikte B'deki fight arıyor. Mayer ses yaptı. İlk kill alıyor. Trade'i var Sucuk'tan. dört versus dört. Şuş. B lobby'de fight arıyorlar. Burada üç tane B yaptık. Molotov geldi. Woxic yanıyor. Fight yapmak istedi. Burada timing. Aroz Dodge'u yakalıyor. Xantares'ten de yardım var. Molotov mu? Hayır, flash'mış. Cave'den geliyor şimdi N I P. Jota iyi savundu burayı. Woxic de güzel timing atmıştı. üç B'ydik ve böylelikle round'u alıyoruz. Ekolar galiba.
iki B kalmayı tercihinde bulunuyoruz halen ama B'ye girecekler. Molotov geldi K tarafına. Ultilerimiz kullanıyor. Mayer inanılmaz iyi vurdu K tarafına. Snappy yakaladı. Xantares'leri Inkal'ı yakalıyor. Lurk oyuncuları düşmüş durumda. Arazol Xantares'i yakaladı. Mayer devam ediyor killlerine. Sabah maçları bu adam her zaman iyi gelmiştir. Jota tek kaldı B tarafında. Yardıma gelen Woxic var. Temple'da. Smoke'tan şut çıktı. Woxic'ten de yardım var ve durum iki iki Ekolar. Entry geldi Zanti'den. N I P maçı soğutmaya çalışıyor. Utility kullandırmaya çalışıyor. üç oldu Zanti. dört oldu. Bakalım Ace gelecek mi? Woxic çaldı. Çok önemli değil Ace muhabbeti zaten. Mid'de bir fake yaptı N I P. Burada B'ye kontak girmek isteyecekler. Jota'nın bir sürü utility'si var bu arada. <clears throat> Şimdi utility'sini kullanacak. Mayer'de de bir tane molotov var. Güzel nade kullanımı Jota'dan. Flash da iyi. Bayağı burada süre kazandık. Molotov da tam zamanında atıldı. Mayer'den entry var. xantares yardıma geldi. Jota. Tek tek killleri alıyoruz. N I P ilk defa mı Anubis oynuyor lan? Böyle bir giriş şekli yok. Oo, N I P'ye ne olmuş moruk? Bu maçı kaybedebiliriz. Tier üç bunlar. <laughs> Taktik post geldi. Hayır! Açtım ağzımı. <laughs> Bilmiyorum şu anda. Mid kontak. Woxic ilk geri aldı. Woxic bıçağını çekti. Flash. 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 Güzel yardım Wicadia'dan. Woxic Ace'i alacaktı burada, benim killerimi çalmayın diyor. İnanılmaz flash attı. xantares attı galiba onu. Sen misin benim ace'imi çalan? Woxic Gekers diyor adeta. Bir flash pick geldi. Wicadia Snappy'yi yakalıyor. İnanılmaz kötü göründü Snappy'nin gözünde. Yani beş iki elinde A W P var, kelebek sallıyor. Bir kontak var, Wicadia düştü. Yani burada nasıl savunma olacak bilmiyorum ama girdiler aya.
Şuş'u iyi yakaladı xantares. Lurk'ü çok iyi vurdu. Erken hamle yapmak istedi Şuş. Ama xantares bunun farkında. O kill'i alıyor ve böylelikle dört versus üç kaldık. C T'den geliyoruz. Arozdoş yakın mesafede oynamak istiyor. Flash pick yaptılar C T'ye, bir kişi kör sadece. xantares kör olmadı. Timing de bizden yana. iki versus dört kaldı N I P. Elinde A W P var Wrinkle'ın. Biraz sıkıntı. Utility kullanmak lazım burada. Retake. Molotov'unu kullandım eğer. Fail. Flash'ları atıyoruz tek tek. Smoke iyi. Smoke güzel. İlk kill aldı Wrinkle burada. İkinci kill'i de aldı. Jerks maalesef çok zor bir pozisyon oldu. Double Nade'le beraber Jerks düşer mi? Düşmedi ve böylelikle round'u verdik. Ya o Molotov gelseydi round'u almıştık ama Molotov'u failleyince tabii kötü oldu. Keşke manuel atsaydık ya. Burada bir kapıdan bir oyun olacak şimdi. Özgür burada halen A W P'siyle kontak oynamaya devam ediyor. Entry buldu. Wrinkle düşen isim. Bir flash da attı. xantares. Nate'le beraber Woxic düştü. Kafasına bir tane daha Nade geldi. Xantares'in kırk yedi H P kaldı. Wicadia yanındaydı ama Mayer tekrardan o açılmalarını yaptı. Yapma artık kaptan şunu. Hep yapıyorsun. Burada olması gerektiği gibi oynadık. üç versus dört kaldığımız için B'ye gittik ve böylelikle round'u verdik. Aslında A'ya da gidebilirdik. B'den tercihimizi kullandık. Mayer B'de öldüğü için hemen B'ye döndük ama A'ya geldiler ve beş dört oldu. Entry'yi verdik. Mayer düşen isim oldu burada. Lobby'den hızlı bir şekilde oynamak istedi Wicadia. Burada nade'ini kullanarak burada oyun yapmak istiyordu ama Mayer düştüğü için sudaki agresifizm bozuldu. Yok, konuşamadım lan. Xantares'ten efsane bir smoke bu arada. Makine hatırladı. Smoke'larla birlikte A'ya giriyorlar şimdi. Woxic burada kol atan oyuncuyu yakaladı. Arozdoç. İlk kill geldi Woxic'ten. Flash'larla beraber kör oldu Woxic bayağı. Maalesef düştü burada Wicadia. Devamını getirecek mi bakalım. Sakin ilk flash attı çıktı. Yardım var Jota'dan. Jota trade geldi. Kameradan xantares fight. Snappy tek kaldı. Wicadia aldı trade'i. Sponsor şeyini azıcık daha yukarı alsana. Aldım kankam. Kusura bakmayın ya. Chat böyle akıyor. Bazen okuyamıyorum. Şimdi aldım.
Wicadia tarafında smoke'unu kullandı. Başka bir smoke yok. A'ya doğru geliyorlar şimdi. Nasıl bir durum olacak? Woxic burada flash'ı var. Yani utility'ler geliyor. Ali Aydar tek kaldı burada. Flash geldi Woxic'ten. O flash güzel. İlk kill alabilir mi? Alamadı. Woxic burada ilk kill alıyor. İkinciyi çok hızlı mermi attı maalesef. Jota sakin smoke atıp çıktı o smoke'tan. Kaos ortamına soktu ortamı ama. Devamını getirmeyecek Samet burada. Silah sevlemeye doğru gidiyoruz gibi. Eğer bu lurk'ü bulursak farklı şeyler konuşuruz. Bakalım. Timing oldu. altı beş. Böylelikle herkes baylamış olacak son parasıyla. Mayer'in save'lemesi çok mantıklı oldu. Hatta Jota save'leseydi Woxic armorlu da oynayabilirdi. Şimdi nasıl yapacak? Armorsuz A P oynayacak muhtemelen. Woxic armorsuz pozisyonu çok riskli bu arada. Trade var Wicadia'dan. Ömer sen İGL olmasan mı? Ne zaman konuşsan el veriyor. <laughs> Çok mantıklı bir yorum geldi bu arada. <laughs> xantares düştü maalesef. Burada A'da tek kaldı Wicadia. Zzz. Zink. Of, A W P'ye headshot spot tuttu. Aroz Dodge. Miss var. Miss var. Aroz Dodge'dan son kill de geldi ve durumu eşitlediler. Şimdi Cave Rush var. Burada sakinlik tutan bir flash var burada. üç beyler entry'yi aldı. Jerk straight var Woxic'ten. Mayer'e tek yolladı. Şuş. Wrinkle'da xantares'e yakalamış. Woxic tek kaldı. Güzeli verdik. B'de üç kişi karşılayacak bizi. Burada Wrinkle'ın flash'ı var. Attı. Snap bir suya atlayacak. Snap bir suya atlayacak. Yakaladı Wicadia. Burada B giriş var. Jota. Gersi yakaladı. iki B kaldılar. Kendini kör etti Şuş. Şuş ikili aldı. Trade lazım. Trade lazım. yirmi saniye kaldı. Trade lazım. Trade lazım. Güzel. Tek kaldı. Tek kaldı. İnfosu var. Bravo Wicadia.
Molotov. Jerks burada Molotov'unu kullandı. Kaptan düştü. Entry'yi buldu. Trade gelsin. O ne ya? Bir tane daha dink yaptı bir de utanmadan. Trade var Woxic'ten. B lobby'den arkalayan Snappy var. Çok kritik. Bombayı kurması lazım Woxic'in, kurdu. Şuş. Xantares yakaladı. Woxic tek kaldı. Şuş'tan bir kill daha ve ona yedi oldu Eko'yuz. B lobby rushlayacaklar burada. Hazırlıklı olalım lütfen. Trade geldi Mayer'den. xantares bravo. Wrinkle düştü. Xantares'ten bir kill daha geliyor. Snappy'yi yakaladı. xantares Heroice'yi bu kadar iyi kullanamazsın. Çok iyiydi. İki kill birden. B boş. Jerks utility kullanarak burada zaman kazanmak istiyor. Bombayı direkt kullanmamız lazım. Kurduk. Güzel. xantares burada timing arıyor. Wicadia smoke'un içine girdi. Wicadia kill aldı. xantares yardıma geliyor ve böylelikle Eko çalıyoruz. Çok önemliydi bronze. Elinde M P dokuz var. Flash gelir mi? Haydi Zante. M P dokuz xantares yakaladı. Snap. Jota. dört versus dört. Jota düştü. Bombayı da düşürdü. Mayer. Evde fight arayan Wrinkle bir kill daha buldu. iki kill birden Wrinkle'dan. A W P oyuncuları iki tane M dörtlük kill aldı. Wicadia yürürken yakalandı. Suş. Şimdi suya atladık. Wicadia sudan pick yaptılar. İnanılmazsın Ali. Aras Dodge midde. Wicadia düşecek bir versus bir. Saniye gittikçe azalıyor. Direkt çözmeye oturdu bu arada. Woxic Bron'u alıyor. Bravo Özgür.
A'dan rush var Wicadia. Elinde Mac'ten. İki kill aldı. ikiyi de aldı. on on. Eşitlendi durum. Bıraktık midi. Şimdi A'ya kontak mı oynayacağız? Öyle görünüyor. B'de hiç adamımız yok. A'ya Wicadia şimdi Smoke ile Molotov'u ile beraber A lobby kontrolünü alacak. Smoke geldi, Molotov geldi. Şimdi karşılıklı atılan Molotoflar. Molotof'tan pushladı Wicadia. Smoke'lardan yakaladı Snappy'yi. İnanılmaz oynadı buraya Ali Aydar. Nate de içinde patladı ama sıkıntı yok. altmış iki H P'si var. A'yı hızlandıracağız mı? Entry geldi çünkü. Hızlandırıyoruz. Site'da saklanan Aroz Dodge. İlk kill aldı. Trade lazım. O trade geldi Jota'dan. İki tane sudan açılacaklardı ve silah sevlemeye karar aldılar ve böylelikle öne geçiyoruz on bir on. <clears throat> Denemeye devam ediyoruz. Xantares peekleyecek burada midde. Yakalandı Rankle. Timing. Xantares. A'dan açılıyorlar. Wicadia'nın yeri çok iyi bu arada. Bakacak A'dan açılana, timing oldu. Göremedi. yirmi saniye var. A'ya girdik zaten çoktan. A başı infosunu da verdi takım arkadaşları ona. Şimdi kill aldı. Bir tane daha lobide adam var. Aroz Dodge. Wicadia yakaladı onu da Ali Aydar. Sona kalan oyuncu Jersey, ilk haritayı kapattık. Bravo. İkinci harita Train, on dakika sonra Train'de görüşmek üzere.